Günaydın arkadaşlar. Bu kanalda bundan sonra KPSS ile alakalı kendi tecrübelerimi, deneyimlerimi, nasıl çalıştığımı anlatacağım. Neden anlatacağım? 89 puan aldım lisans KPSS'den. Yani yüksek puan almak isteyen insanlara bir nevi yol gösterici olmak, bazı konularda rehberlik etmek, böyle bir amacım var. Ya da belki de ilerleyen dönemlerde YouTube'da daha fazla şeyler paylaşmayı düşünüyorum. Böyle bir başlangıç yapayım dedim. Yani bu puanı almak kolay olmadı ama ihtiyacı olan ya da fikire ihtiyacı olan insanlar veya yüksek puan almak için çabalayan lisans sınavına girecek olan arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim bu kanalda. Benim çalışmam bir sene sürmüştü. Yani bahsettiğim sınav 2020 KPSS bu arada. Bir sene sürdü benim hazırlanmam, çalışmam. Dershaneye gittiğim dönemler oldu. Yani iyi bir puan bence Türkiye şartlarında. Yani 7000. Olmuştum ben KPSS'de, zaten atanmış durumdayım. Ama benim zamanımda da hani çalışırken nasıl çalışılır, hani nelere dikkat edilir falan, bunları öğreneceğim, soracağım çok kimse olmamıştı. Hani zaten pandemi dönemindeydi. Ama en azından bu şekilde ihtiyacı olan arkadaşlara fikir verme anlamında bir fayda sağlayabileceğimi düşünüyorum. Göreceğiz yani, hani 60-70 almak için çalışan insanların beni takip etmesine gerek var mı bilmiyorum. Hani ben biraz da kendi bölümüm gereği çok fazla bir puan almam gerekiyordu. O yüzden hani bir senemi verdim. Daha sistemli ve planlı çalışmaya gayret ettim. Kimisi için 89 yani çok da önemli bir puan olmayabilir. Yani mesela devlet hava meydanlarına atanmak için yeterli bir puana değil ama bu civarlardaki bir puanı hedefleyen insan için iyi şeyler paylaşabileceğimi düşünüyorum. Yani en azından fikir verebileceğimi düşünüyorum. Bu mecrada olmak istedim ben de. Bilmiyorum. İlerleyen dönemlerde video atar mıyım, çeker miyim bilgim yok ama şimdilik bu video bu kadar olsun. İlerleyen videolarda nasıl çalıştığımı, nelere dikkat ettiğimi, hangi sistemle çalıştığımı, günde ne kadar çalıştığımı, kaç deneme çözdüğümü, kaç soru çözdüğümü vesaire bahsetmeyi, anlatmayı düşünüyorum. Merak ettiğiniz özellikle ya da şu derse nasıl çalıştın ya da ne kadar zaman önceden çalışmaya başladın veya dershaneye gittin mi, dershaneyi neden tavsiye edersin, neden etmezsin gibi sorularınız varsa onları videonun altına yazabilirsiniz.
Şimdilik bu kadar olsun diyorum. İlerleyen dönemlerde izlenme sayıma göre ya da bu videonun tutup tutmayacağına göre yeni videolar çekebilirim. Son olarak size şey göstereyim. Kaç puan aldığımın ekran resmini göstereyim ki dolandırıcı gibi olmayayım. Şurada P3 88,98 yazıyor. İnşallah görünüyordur. Arka kamerayı açamadım. İyi günler.